Merhabalar sevgili boğalar, efendim değerli burçtaşlar, dünyayı güzelleştiren güzel insanlar. Haziran ayını konuşuyoruz. 2022 Haziran ayı çok güzel bir ay. Hangi anlamda? Boğanın çok fazla önem verdiği konular. Efendim aşk, meşk, alım, satım, bir de maddi konular. Efendim şimdi maddi gelirlerde artış. Merkür gezegeni size göre bir mal gezegeniniz. Hani herkesin mal gezegeni neresi kim, işte efendim şu gezegeni kim diyoruz ya. Boğaların da mal gezegeni Merkür. Merkür burcunuzda. Daha sonra efendim İkizler burcuna geçiş yapacak. Yani daha da çoğalacak. Çoğala çoğala gelen bir kar, gelir, efendim arkadaşlardan destek, arkadaşlar sayesinde kazanılan güzel konular, güzel paralar. Efendim Venüs de çok güzel yerde. Mars, Jüpiter biraz sizi içeri çekip böyle efendim biraz daha işte sakin ol, şu bu falan gibi olsa da siz meditasyon yaparak, efendim zikrederek, tefekkür ederek, tefekkür demişken size bir gün bu tefekkürle ilgili bir video yapacağım. Söz veriyorum bazı şeyleri ama zamanla yavaş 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 hani yerine getiriyorum. Güzel dostlarım bakın şimdi burada Merkür son derece güzel seyrinde. Burada tuttuğu ışık sadece maddi konular ve bilgi. Birçok vakıf olmadığınız bilgi önünüze gelecek. Yani bugüne kadar öğrenmediğiniz şeyleri öğreneceksiniz. Bu arada bakın dün bir video yaptım. Akrep'te ay tutulması. Hani pembe ay tutulması dedik, kanlı ay tutulması demedik. Şimdi bununla birlikte bunun süreci de 6 ay yaklaşık sürecek. Yani aslında 3-4 ay ama kuyruğu uzayacak daha bir 2 ay daha. Şimdi efendim şöyle bir şey. Bu şeyin de bu konumun da bu tutulmanın da etkisi var bir takım şeylerin su yüzüne çıkmasında. Bilmem anlatabildim mi? Burada ayın 13'üne kadar şöyle bir parlama, hani bazen derim ya parlama, ama 14'ünden sonra Merkür mal evinizde seyrine başlayacak. O da ikizler tabii mal eviniz, ikinci eviniz. Şimdi bazı zamlarla ilgili. Diyelim ki daha önce bir zam istemiştiniz, üstlerinizden bir şey talep etmiştiniz. Anne babanızdan, işinizden, eşinizden.
Şimdi burada ne oluyor biliyor musunuz? Artarak geliyor bir şeyler. Bunu Venüs de destekliyor. Venüs de burcunuzda 23'üne kadar. Şimdi bu havayı Venüs de desteklediği zaman epey güzel bir durum söz konusu. Epey. Yani bunu denememizde fayda var intikamcığım. Evet, güzel dostlarım, burçtaşlarım, canlarım. Şimdi bu arada da bazı ticaretle uğraşan arkadaşlar veya iş arkadaşları böyle bir destekler, ilişkilerden gelen bir kar payı, ilişkilerden elde edeceğiniz karlar, maddiyat. Venüs burcunuzda böyle bir size bir parlaklık, bir star ışığı katıyor. Üstünüze, başınıza, saçınıza, başınıza, her şeyinize dikkat ediyorsunuz. Edebilirsiniz de. Estetik için falan da son derece uygun bir zaman. Efendim bu Venüs Uranüs'le birlikte çok güzel çalışıyor. Çok güzel çalışıyor ve çok güzel sürprizler vaat ediyor size. Uranüs de burcunuzda çünkü biliyorsunuz. Önemli sürprizler var ve sürpriz bir teklif de olabilir bakın. Bu çok önemli. Veya yeni bir iş ama size göre son derece uygun. Hani bazen deriz ya, iş geldi ama yani ben o işi yapar mıyım? Allah aşkına gelen teklife bak. Değil böyle. Çok güzel bir iş bu. Çok güzel. Sizin için son derece münasip ve sanki yüksek mevkilerden gelen bir teklif. Böyle bir şey var. Şimdi bu Jüpiter'in Koç'ta seyri biraz uzun sürüyor biliyorsunuz. Yani neredeyse yılın son 2 ayına kadar Koç burcunda seyredecek ve burada sizin bir şeyleri gerçekleştirmeniz için de bu arada yardımcı olacak. Hani dedim ya, sizi içeri çekmek isteyebilir ama yardım da eder. Şimdi efendim burada belki bazı yüksek konumdaki kişilerin, nüfuzlu kişilerin kapılarını çalmak isteyeceksiniz. Bir şeyler isteyeceksiniz onlardan. Belki kar edebileceğiniz bir iş olabilir. Kanuni, hukuki bir iş olabilir. Ve buradan da cevaplar alacaksınız bakın. Bugüne kadar çekiniyordunuz bunu yapmaya. Ama şimdi bunu yapacaksınız. Anlatacaksınız yani derdinizi. Boğalar biraz şeydir yani, bakın diktir.
Ve boğaları da epey uzun yazmışım. Bu ay böyle bir şey. Efendim şimdi en önemli konu, çok önemli fırsatlar geliyor önünüze. Ve siz de büyük bir hamasetle bunları yapmak için hesabınızı, kitabınızı yazıp yola koyuluyorsunuz. Ve bunları gerçekleştirmek için de hiç sıkılmadan, hiç aman o kim ne der, bu bunu mu der, onu mu, hemen yola koyuluyorsunuz. Bu çok önemli. Özellikle tanıtımla ilgili, reklam, tanıtım, bir şeyleri pazarlama falan, bunlar çok önemli. Yepyeni bir hava durumu var sizin için. Yeni, sanki yeni bir yer, yeni bir iş, yeni bir konu. Ama başarılısınız, istekli olduğunuz bir şey bu. Bazı efendim Venüs öyle güzel bir ışık saçıyor ki size. Bazı böyle hayallerinizi sanki ay bak bunu da gerçekleştirdim, şükür olsun gibi bir durum söz konusu değerli dostlarım. Efendim bazı kararlar alma zamanı, özgürlüklerle ilgili kararlar. Şimdi burada Boğa burcu olan ülkeler veya şehirler. Buralarda kalkışmalar, bağırtı, çağırtı, kalkışma, efendim ne bileyim darbeler, özgürlük çığırtıları duyulabilir. Bu da var. Yani boğanın hükmettiği yerlerde bazı aksaklıklar olabilir. Bu harita anlamında. Efendim şimdi burada yine bazı konuşmalar önemli. Çok sakin cevaplar vermelisiniz değerli dostlarım. Düşmanlar iş başında her zaman, boğalar kıskanılan insanlar, sevilen, yani paraya önem verir kazanır, aşka önem verir kazanır, aşk insanı, aşk, yemek, para, fazla çalışmasın ama kazansın, pratik, çok pratik. Efendim şimdi şöyle, burada bekarlar için bir yeni yol 23'ünden itibaren, yeni yol aileyle ilgili, sosyal hayatla ilgili. Efendim ben nasıl anlatayım? Sanki böyle hoşlansanız da söylemeyeceğim, isteseniz de yapmayacağım gibi bir modda olabilirsiniz. Ama bunu yapmayın. Son derece sağlıklı, sağlığınızın düzelmiş olduğuna vakıf olacaksınız. Sağlıklıyım, güçlüyüm, kudretliyim. Gayet güzel. Bu hani Neptün'le balığın buluşmasından siz son derece faydalanmış olmalısınız değerli dostlarım. Jüpiter Koç'ta bazı işaretleri ve şansları Şimdi bazı işaretleri ve şansları, detayları düşünerek, detayları konuşarak, hiç insanların size getirdiği laflarla uğraşarak kaybetmeyin derim. Bu özellikle de duygusal anlamda söz konusu, hiç kimsenin dedikodusuna, sözüne itibar etmeyin. Gelelim günlere. Evet, şimdi gelelim günlere. Önemli bir devreye girmiş bulunuyorsunuz. Özellikle işlerle ilgili, projelerle ilgili yenilik sizi böyle cezbediyor. Yeni bir şey yapmak istiyorsunuz. Ay hayırdır inşallah yani, ne oluyor acaba? Şimdi efendim şans sizinle. Işıklar, gezegenler şansa böyle şansınızı aydınlatıyor. Bir çarşamba, 6 pazartesi. Şimdi burada ışıklar yeni iş, yani geleceğe ışık tutacak bir iş bu. Öyle bir durum. Yani gelecekle ilgili. Hani şimdi seçeceğiniz şey gelecekte de işinize yarayacak ya da yaramayacak. Çok iyi düşünmelisiniz. Ama şanslar yüksek olduğu için yarayacak. Şimdi efendim burada Perşembe 2, Cuma 3 arası burada biraz dikkat etmeniz gereken konular var. Hani soruya cevap. Cevaplarınız yanlış olabilir. Belki bir sınavınız var. Çok dikkatli olun. Yani soruları iyi okuyun. Belki bir mülakata girdiniz. Soru sordular. Vereceğiniz cevaba göre bir şeyleri kazanacaksınız. Çok dikkatli. Cumartesi 4, pazartesi 6 arası şöyle bir bırakın. Yani cumartesi pazar var zaten arada. Pazartesi şöyle bir bırakın bakalım kader neler yapacak. Çünkü şanslar yüksek, çok güzel olacak. Salı 7, çarşamba 8. En güzel günleri ayın. Ayın en güzel günleri bu iki gün ve yenilik var ve belki de bir yerden bir yere intikal ediyorsunuz. Yani şöyle bir terfi durumu söz konusu. Güzel bir yere çıkış, yükselme, zirve. Hani zirve görünüyor. Salı 7, Cuma 10 arası yani yaptıklarınız sanki size yetmiyor, daha da yapmak istiyorsunuz. Değerli dostlarım, gerçekten güzel ve şanslı bir ay bu ay. Yani hamaset tepede, cumartesi 11, pazar 12.
Çok dikkatli olmalısınız. Sözlerde, şeyler, bakın Merkür de çalışıyor, durmuyor. Plüton retrosu var, unutmayın. Şimdi buralarda hataya yer yok. Hata yaptığımız an gelecekteki kazancımızı da bile mahvedebiliriz. Herhangi bir imzayla, herhangi bir konuşmayla, herhangi bir sözle, özellikle de tepedekilerle. Yani nüfuzlu kişiler, işte hikayenize göre. Yani bu bir okulun müdürü de olur, babanız da olur. Efendim şimdi burada 13 pazartesi, 14 salı çok güzel yenilikler var. Hep iş, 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 iş. Yani iş arayan, bu devirde de zaten en fazla iş sorunları var diyorsak önünüzde yollar açık. Çarşamba 15, Perşembe 16, çok güzel şeyler vaat eden iki gün. Merkür Salı 14'ünde İkizler Burcu'nda seyrine başlıyor ve burada gerçekten de mal eviniz oluyor. Salı 14, Cumartesi 18 arası. Sanki bir şey kazanıyorsunuz. Yani bu talih oyunları olabilir. Piyango bileti olabilir. İşte o hani çılgın sayısallar falan bir şeyler. Hepsi olabilir. Veya durduk yerde gelen bir maddi şans. Güzel bu. Çok güzel. İşte ben burada çok sevindim. 15 Çarşamba, 16 Perşembe dedik, çok güzel. Merkür dedik efendim İkizler'de 18'i belki bu maddi bir konu değil de bir merkez, bir konum. Efendim işte müdürdünüz, genel müdür oldunuz veya işte şu sınıftaydınız, sınıfınızı geçtiniz, en güzel şey veya bir şey kazandınız, çok güzel bir lise kazandınız, çok güzel bir efendim bölüm kazandınız üniversitede. Böyle düşünelim. Cuma 17, Cumartesi 18, çok dikkatli olun. Bu iki gün şanssız günler. 17-18 Cuma Cumartesi, ancak 19'unda duygusal hayat sanki böyle sizi hani deriz ya, ay melankolik aşık, yani melankolik aşık gibi falan bir şey olabilirsiniz. 21 Ay Balık burcunda, Venüs'le Venüs burcunuzda çok romantik saatler dedim ya, hani böyle dalgın aşık, hani o şeyin verdiği, balığın verdiği sisle böyle şeyle karışık değişik bir durum söz konusu. 22 Çarşamba, 25 Cumartesi arası değişim.
Ay da bu arada burcunuzda olacak. Cuma ile cumartesi arası. Bu gökyüzü konumuyla bu ayın burcunuzda olması şansları böyle katlayarak geliyor. Ancak 26 pazar, 27 pazartesi istemediğiniz, beğenmediğiniz bir değişiklik yaşanabilir. 28 salı dikkatli olun. Sanki bir şey satın almak istiyorsunuz. Beğendiğiniz bir şeye hani deriz ya, ay çok hayal etmiştim, tam da önüme geldi fırsat. Bu bir elbise de olabilir, bir ev de olabilir, bir arsa da olabilir. Tamam. Şimdi burada dikkatli olun yalnız alırken. Dikkat, dikkat hep var. Ve bunu alırsam sanki özgürlüğüme kavuşacağım. Neyse bu şey. Böyle bir his. 29-30 Perşembe, Çarşamba, Perşembe. Gerçekten de bakın ayın geneli, bu Haziran'ın geneli gerçekten boğalar için süper bir ay olacak. Sevgili burçtaşlar, yani bu tip bir gökyüzü konumu varken lütfen en güzel şekliyle değerlendirmeye bakalım. Olur mu? Çünkü her zaman böyle olmuyor. Hava durumu değişiyor. Birdenbire retrolar başlıyor, o oluyor. Efendim açılar değişiyor. Her şey olabiliyor. Ama siz dünyayı güzelleştirmeye devam edeceksiniz. Allah'a emanet olun. Temmuz'da görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.